Kulübün aksine her yıl adaylık açan ve bu adaylıklar sonucunda seçim gerçekleştiren, ekibini o şekilde belirleyen bir e, kulübüz. E, bu da bizi diğerlerinden farklı kılan noktalardan biri. E, yönetim kurulu e, ve idari kurulda görev alabilmek için e, birkaç farklı e, ön koşul diyeyim. Ön koşulumuz bulunuyor. E, bunlardan bazıları yönetim kurulu başkanlığına aday olmak için en az bir yıl yönetim kurulunda görev yapmış olmanız isteniyor. E, Onun dışında yönetim kurulunda e, başkanlık dışında bir görevde bulunmak istiyorsanız, oraya aday olmak istiyorsanız da e, halihazırda bir idari kurulu üyesi olmanız bekleniyor. Onun dışında idari kurulu, kurul e, adayı olmak isterseniz eğer, onda herhangi bir kısıtımız söz konusu değil ama aday olduğunuzda yüzde yetmiş güven oyunu almanız bekleniyor. Alamazsınız, seçimimiz tekrarlanıyor. bin sekiz yüz seksen dört yılında Alexander Graham Bell ve Thomas Edison'un da aralarında bulunduğu bir grup bilim insanı tarafından oluşturulan bir topluluk. Dünyanın en büyük teknoloji topluluğudur. Eski açılımı Institute of Electrical and Electronics Engineering, yeni açılımı da Institute of Engineers and Everyone Else olarak e, değiştirildi yeni açılımı da. Okunuşu I triple E şeklindedir, I E E E değil. E, ve her, her şeyden ziyade biz bir global topluluğuz. Sloganımızda altta yazdığı gibi. E, global kısımda birkaç tane öd-, birden fazla ödül var aslında. Bunlardan ikisinden bahsedeceğim ben. Daha öncesinde bizim de almaya hak kazanmış olduğumuz iki ödülden bahsedeceğim. E, birisi Exemplary ödülü. E, peki bu ne? Her sene on bölgede e, nitelikli öğrenci şubelerine sene içerisinde gösterdikleri aktiflikler ve bu aktiflikleri düzgün e, raporlamalarından dolayı verilen bir ödül aslında. E, geçtiğimiz yıl e, ülkemizde on iki üniversite ödülü almaya hak kazandı. Bunlardan biri de M E F Üniversitesi'dir. Yani I triple E M E F'tir. E, ikinci ödül de e, Daryl Chang Öğrenci Aktiviteleri Ödülü. Türkiye'de I triple E kollarının yaptığı etkinlikler arasında diğer kollara örnek olacak e, aktivitelere verilen bir ödül bu aslında. Yani e, kol olarak değil, etkinlik olarak e, alıyorsunuz bu ödülü. Biz de bu ödüle e, otuz Mart iki bin on dokuz tarihinde gerçekleştirdiğimiz beşinci Wing e, etkinliği ile e, layık görüldük. I triple E Türkiye etkinlikleri, e, dedik ya hani en büyük teknoloji e, topluluğuyuz. E, Türkiye içerisinde de aslında e, büyük bir topluluğuz. Sadece globalde değil. E, biz Türkiye'deki iletişim, biz buradaki Türkiye'deki insanlara nasıl ulaşıyoruz? Bundan bahsedeceğim burada. E, bölge toplantılarımız oluyor. E, bunlar Ege, İç Anadolu ve Marmara bölgesi olmak üzere üç farklı bölgede gerçekleşiyor.
E, ve her dönem birer kere gerçekleşiyor. E, biz Marmara bölgesinde bulunduğumuz için Marmara bölge toplantılarına katılım gösteriyoruz. E, bölge toplantılarında asıl amaç e, yeni gelen üyelere kulübü tanıtmak, topluluğu tanıtmak oluyor. E, ve gerçekten benim de ilk katıldığım Türkiye etkinliği Marmara Bölge Toplantısıydı. O günden sonra da dedim ki ben bu toplulukta yer almalıyım. E, benim de tanışıklığım o şekilde başladı. Yani e, yakın tanışıklığım diyeyim. Türkiye Çalıştayı, Türkiye'de bulunan bütün öğrenci kollarının e, yönetim kurullarının katıldığı bir e, etkinlik bu. Her sene sömestr zamanında gerçekleşiyor. E, geçtiğimiz yılda e, I triple E M F e, bu etkinliğe ev sahibi yapmıştı. Fakat o zaman adı Çalıştay değildi. Kurultay e, adındaki son kurultaya e, ev sahipliği yapmış oldu I triple E M F Üniversitesi de. Kongre e, her sene yaz aylarında düzenleniyor. Türkiye'de bulunan e, bütün I triple E gönüllülerin ve genç profesyonellerin katıldığı e, I triple E Türkiye'nin en büyük etkinliği. E, komite kampları da e, I triple E Türkiye Öğrenci Kolu Komitesi'nin e, belirlediği tarihlerde gerçekleşiyor. Yani e, Türkiye e, komitenin Türkiye temsilcisinin inisiyatifinde e, olarak tarihler değişiyor. iki üç gün süren kamplar oluyor aşağı yukarı. O aktif görev alan e, veya üyesi olan insanlarla tanışıyorsunuz. O şekilde bir network elde etmiş oluyorsunuz. E, bunların hepsi gerçekten network'ün beş gün sürüyor. Aynı şekilde e, kongrede öyle ama e, verimli, verim almış bir şekilde ve gerçekten zevk almış bir şekilde ayrılabiliyorsunuz toplantıdan. Kongre, e, bu yılki kongremizden görüntüler bu. E, online olarak gerçekleştiğini söylemiştim. E, canlı yayın yapıldı. Canlı yayından e, bizler hem Türkiye temsilcilerinin sunumlarını takip edebildik, e, hem genç profesyonellerin sunumlarını takip, takip edebildik. Discord serverında e, kendimizi yine I triple E ortamını e, sağlamış olduk kendimiz için. Orada da e, dediğim gibi iletişim sağlayıp yeni insanlarla tanışabildik. Sohbetler oluyordu, akşam sohbetleri. E, onun dışında chatten de çok sık e, iletişim halindeydik gibi. E, bu ondan önceki yıldan bir kongre, kongreden fotoğraflar. Bu bu yıl e, katıldığımız çalıştaydan görüntüler. E, bu Marmara Bölge Toplantısı'ndan bir görüntü geçtiğimiz yıl. Bu başka bir Marmara Bölge Toplantısı'nda. Benim size aktaracaklarım şimdilik bu kadar.
Ee,
Miray'a bırakıyorum sözü.
teşekkür ediyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Miray. Endüstri Mühendisi birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, I triple E'ye geçen sene katıldım. Geçen sene tanıtım sponsorluk ekibindeydim. Bu sene de I triple E M F Yönetim Kurulu'nun genel sekreteriyim. Hmm. I triple E global üyelik önemli. Çünkü dünyada üyelerine en çok bilgi erişimini sağlayan, e, kariyerlerine yön vermelerinde ve geliştirmelerinde imkan sağlayan ve onlara geniş bir network e, imkanı sağlayan e, en büyük teknoloji topluluğudur. Bu yüzden global üye olmak önemli.
E, bu bize bazı avantajlar sağlıyor demiştim. Bu avantajlara birlikte göz atalım isterseniz. E, bir tanesi I triple E Resume Lab. E, özgeçmişinizi hazırlarken yararlanabileceğiniz bir avantaj bu. E, Resume Lab'in geniş şablon seçeneklerinden yararlanabiliyorsunuz. Özgeçmişinizi online olarak paylaşma şansına sahip oluyorsunuz. Deneme mülakatlar ve mülakat önerilerinden, önerilerinden faydalanıyorsunuz. İkincisi e, I triple E uzantılı mail adresine sahip oluyorsunuz. E, bu mail adresi virüs korumalı ve spam filtreli. E, bir diğeri dergi ve abonelikler. E, zengin kütüphanesinden faydalanarak teknolojideki değişiklikleri rahatlık, rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Diğeri burslar. E, I triple E sitesinden uluslararası workshop ve konferansları takip edip katılmaya karar verdiğinizde size ulaşım bursu fırsatı veriliyor. Aynı zamanda bu burslar yurt dışındaki yaz okullarında indirim imkanı sağlıyor size. E, I triple E Mentor Center var. Burada da I triple E üyelerini e, mentörlük ilişkisini temel alarak bir araya getiren bir platform. Yeni mezun e, ve sektöre yeni katılacak kişilere kılavuz, kişilerin kılavuz ihtiyacını karşılıyor. Onun dışında yarışmalar ve ödüller var. Uluslararası yarışmalarda yer alabiliyorsunuz. Teorik bilgilerinizi uygulayıp ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Ee, burada birkaç yine yarışma örneği var. Benim e, global fırsatlarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İsterseniz Q R kodu okutup e, Instagram'daki postumuza gidebilirsiniz. Orada yine detaylı bilgi var. Daha fazla sorunuz olursa e, I triple E'nin kendi sitesinden bakabilirsiniz. Ve benimle de iletişime geçebilirsiniz. Her türlü sorunuza yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar ve Mert'e bırakıyorum.
Ee, teşekkür ederiz Miray. Ee, merhaba arkadaşlar. Ufak olarak kendimi tanıtayım. Ben Mert Başdemir, Endüstri Mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, geçen sene yarım dönem Education Activities Başkan Yardımcılığı, yarım dönemde Education Activities Başkanlığını yaptım. Şu an için de I triple E M F Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığını yapıyorum. Education Activities dedik. Education Activities Türkçesi eğitim aktiviteleri. Ee, Education Activities ne yapar? Eğitim politikaları üreterek çevresel ve toplumsal sorunları mühendis bakış açısıyla çözümler üretir. Ayrıca Education Activities topluma bilim ve mühendislik öğretmeyi amaçlar. Ufakça etkinliklerin, etkinliklerimizden bahsetmemiz gerekirse e, Hour of Code, code nokta org e, her yıl Aralık ayının ikinci haftası tüm dünya ile beraber eş zamanlı olarak ilkokul ve ortaokul öğrencilerine code nokta org sitesinde kaynaklarını kullanarak basit yazılım ve algoritma eğitimleri verdiğimiz projemizdir. E, Hour of Code nokta org'un bir tık daha gelişmiş şekli var. Bu da Hour of Code Scratch.
Code nokta org'dan hemen sonra e, Scratch uygulaması üzerinden kod blokları kullanarak kendi oyununu veya animasyonları yaratabildiğimiz çok kolay bir uygulamadır. Bunun üstünden de e, ilkokul ve ortaokul öğrencilerine e, Hour of Code etkinliği yapabiliyoruz. Epics in I triple E, e, çevresel ve toplumsal sorunlara mühendislik bakış açısıyla projeler ve çözümler üretmektedir. Epics in I triple E projeleri gerçekleştirerek başvuru yapan projeleri uygun bulunması halinde bin dolardan on bin dolara kadar fonlandırılabilmektedir. Eğer böyle bir projeniz varsa yeniden mail adresime döneceğim. E, bana mail atabilirsiniz. Yardımcı olmak isteriz. Ve son olarak da e, bilim deneyleri etkinliğimiz var. İlkokul, ortaokul ve lise çağı öğrencilerine fen deneyleri ve benzeri deneyler yaparak bilim mühendislik öğretmek ve sevdirmek amaçlanmaktadır. Sözü Betül'e bırakacağım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Merhaba. Merhabalar, ben Betül Selvi, bilgisayar mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. I triple E ile geçen yıl tanıştım. Tanıştığım gibi de V I A komitesine dahil oldum. Geçen yıl Wink'te ve V I A kampında yer aldım ve bu katılımlarımdan sonra bu arada daha çok yer almak istediğime karar verdim. Şu anda da V I A başkanıyım. Şimdi size V I A'yı anlatacağım. V I A'nın açılımı Women in Engineering. Bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında cinsiyet eşitliğini öngören ve bu konularda çalışmalar yapan, kadınların hem mühendislik ve bilim dallarında hem de sosyal hayatlarında daha aktif olmalarını destekleyen ve toplumda daha etkin bir iş gücüne sahip olmasını hedefleyen bir komitedir. V I A olarak her zaman önceliğimiz farkındalığı arttırmaktır. Birlikte üretebileceğimiz fikirler ile ön yargıları yıkmayı, birlikte harika projeleri ortaya çıkarmayı ve dünya için beraber üretmeyi amaçlıyoruz. V I A kimlere hitap eder? Kadın ve erkek gücüne her meslekte ihtiyaç duyulacağını düşünenlere ve mühendisliğin cinsiyet kavramından bağımsız bırakabilen herkese hitap eder. Şimdi V I A'nın projelerine değinmek istiyorum biraz. I triple E M E F V I A olarak en önemli projelerimizden biri Wing. Wing mühendislikte kadın çalıştayıdır. Lise öğrencilerine mühendisliği teşvik etmeye, mühendislik tan- mühendisliği tanıtıp sevdirmeye ve bilinçlendirmek için okulumuzda ağırlıyoruz. Çeşitli mühendislik tanıtımları yapıyoruz. Amacımız onların kafasındaki soru işaretlerini en aza indirgeyebilmek ve mühendisliğin bir cinsiyetinin olmadığının farkındalığını yaratmak. Bunun yanında konuşmacılar ağırlayarak Wing'in çeşitliliğini arttırıyoruz. Ee, Wing dışında neler yaptık peki? Ee, Wing dışında geçen yıl Wing sonrasında Wing'e katılanlar için online mentörlük gerçekleştirdik. Ee, ve sektörde bize örnek olabilecek başarılı kişilerle buluşarak Tea Talk'lar gerçekleştirdik. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
E, Computer Society tabii ki de yazılım değildir sadece. Genel olarak algoritma düşünce mantığıdır tabii ki de. E, biz de okulumuzda tabii ki bunları yapacağız. E, hep birlikte bu amaç doğrultusunda Computer Society'nin amacına ortak olacağız ve hep birlikte kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Ve tabii ki benden önceki arkadaşlarımın e, eline sağlık, emeğine sağlık neler yaptılar. Programlama eğitimi yaptılar, Android geliştirme workshop'ı yaptılar, E R P eğitim verdiler ve tabii ki de Nvidia etkinliği yaptılar. Bayağı iyiydi Nvidia. E, tabii ki de biz ne yapacağız peki bu yıl? Hemen önümüzde kaç gün sonra, on bir gün sonra I triple E Extreme yarışması var. Ne yapacağız? Buradaki arkadaşlarımla bir üç kişiyle birlikte yirmi dört saat boyunca terleyeceğiz, uyumayacağız, okulumuz için savaşacağız. yirmi dört saat boyunca problemler çözeceğiz ve Türkiye'de de bir sıralamaya girmeye çalışacağız. Tabii ki bundan sonra Python kursu devam ediyor. Webinarlar var. Bilişimde Kariyer adlı bir e, hayalim var. Olursa bilgisayar ve mühendislik sektöründe ileride e, ne gibi alanlar, işe giden insanlarda siber güvenlik olsun, e, app, e, yazılımlar onun gibi olsun, web tarafı olsun, onlardan konuşmacılar getirmeye çalışacağım. Webinarlar düzenleyeceğiz. Tabii ki bunları eğitim takip edecek. Bunların hepsini öğreneceğiz. Projeler ortaya koyacağız ve tabii ki de kodlama yarışmaları yapacağız. Ve evet, benim bitti. E, topu Berhak'a atıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Ben İbrahim Berk Önder. Ben elektrik elektronik mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, geçen sene I triple E M E F ComSoc Komite Başkanlığı'nı yaptım. Bu sene de aynı şekilde görevimi devam ettiriyorum. İletişim bilgilerim burada. Bana ulaşmak isterseniz buradan ulaşabilirsiniz. Evet, e, ilk başta ComSoc nedir? E, bunu buradan başlayacağız. ComSoc, e, Communication Society. E, biz arkadaşlar neler yapıyoruz ComSoc'a kolu aldığında? Biz arkadaşlar e, mühendislik metodolojisini, haberleşme teknolojisini uygulayarak bu amaçla insan yaşam kalitesini arttırmaya ve mesleki teşviki sağlamaya çalışıyoruz. Ve e, haberleşme teknolojinin gelecekteki gelişmelerini etkileyecek çalışmaları takip edip bunlarla ilgili workshoplar düzenliyoruz. Bu workshopların katılımları sayesinde kendimize altyapı oluşturarak da bizim gibi yeni mühendisler yetiştirmeye amaçlıyoruz. E, I triple E M E F olaraktan neler yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim. İlk başta teknik geziler düzenleyeceğiz. E, teknik geziler malum pandemi sürecinden dolayı e, online şekilde de olabilir. Ya da e, ikinci dönem eğer düzelme olursa pandemi sürecinde anlaştığımız bazı firmalar var, şirketler var.
Bunlarla görüşmeleri sağladık ve onlarla teknik gezi düzenlemeyi düşünüyoruz. Network konferansımız olacak. Network konferansı için e, okuldan bu konuyla ilgili yetkili bir e, hocamızla konuşacağız ve bununla ilgili bize bir konferans düzenlemesini isteyeceğiz. R F I D olaraktan radyo frekanslarıyla tanımlama, e, R F I D olaraktan bir şirketle görüşüyorum. Bu şirketle e, R F I D ile ilgili workshoplar düzenleyip aynı zamanda bu R F I D hangi alanlarda etkin kullanım yapıyor, hangi alanlarda bizim işimize yarıyor, bunlarla ilgili bir tanıtım amaçlı bir konferans düzenleyeceğiz. Workshoplarda özellikle e, konferanslarda işlediğimiz konular üzerine planlıyoruz.
Ben Enes Kadri Aksaçlı, Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. I triple E M F ile tanışmam hazırlık dönemimde, yani iki bin on yedi senesinde oldu. Genel olarak tanıtım kısmında yer aldım sürekli. iki bin on dokuzda Tanıtım ve Sponsorluk Komitesi'nin başkanlığını üstlendim. Bu sene de devam ediyorum bu görevime. Tanıtım ve Sponsorluk Komitesi'nin altında yer alan tanıtım ekibinden bahsedeceğim ben. Tanıtım ekibi web site, tasarım ve sosyal medya ekiplerini içinde bulundurmakta. Ekibimiz tüm komiteler ile işbirliği içerisinde hareket ederek daha etkili çalışmalar hedeflemektedir. Kulübümüzü ve düzenlediğimiz etkinlikleri tanıtmak, sosyal medya içerikleri hazırlamak, üyelerin kulübümüz hakkında bilgi edinmelerinde rol oynamak e, gibi görevlerimiz bulunmaktadır. Bildiğiniz üzere sosyal medya platformları popülerliği çok fazla. E, bu nedenle çalışmalarımızı genellikle e, sosyal medya üzerinde yürütmeye çalışıyoruz. Şu anki ekibimizden de bahsetmek istiyorum. E, ekibimizde bu sene Mustafa Emin Özcan, e, Hülya Diltemiz, Batuhan Gözbaba ve Ece Eylül Değirmenci bulunuyor. Bu sene sizlere güzel içerikler sunmak için elimizden geleni yapacağız. Biraz da daha önce yaptığımız içeriklere yer vermek istedim. Ee, üniversitemizde ya da kulübümüzde yeni olan öğrencilere destek olmaya çalışıyoruz. Ee, onların sorularını cevaplamaya çalışıyoruz. I triple E ile ilgili çeşitli bilgi içerikleri hazırlıyoruz. Özel günlerimiz var. Örneğin I triple E Day. Ee, bunlar için çalışmalar yapıyoruz. En son yaptığımızda bir video var. Instagram'da bunu görebilirsiniz.
Ee, öncelikle herkese tekrardan yine merhabalar. Ben Deniz Sunada, makine mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, yönetim kurulu finansal koordinatörlüğünü yapıyorum ve aynı zamanda sponsorluk ekibi lideriyim. Ee, iletişim bilgilerim burada. Daha sonra bu sunum hakkında ya da sponsorluk hakkında merak ettiğiniz bir şey olursa ya da konu ne olursa olsun bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle ben sponsorluk ekibinden bahsetmek istiyorum. Sponsorluk komitesi I triple E M F'in okul içinde ve dışında tanınması için, e, gerekli etkinliklerde de, gerekli desteği alması için organizasyonlarda ve eğitimlerde kolayca fon ve e, iletişim kurabilmesi için bu süreçleri yöneten, bu anlaşmaları yapan ve gerekli yerlere başvuran komitedir. E, ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlar sponsorluk ekibimiz. Bu sene beraber yürüteceğiz bu süreci. Sadece bana değil, herhangi bir sorunuz olduğunuzda onlara da ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa bana, ekibime, buradaki herhangi birisine ulaşırsanız seve seve yardımcı oluruz. Teşekkürler.